Bugün Antalya Konyaaltı sahilinde YouTube'da kazandığım yedi yüz liranın hepsini sizlere dağıtacağım arkadaşlar.
Sizlere dağıtacağım arkadaşlar.
Fakat yüz lirayı kazanmak öyle kolay olmayacak arkadaşlar. Beni dövene yüz lira veriyorum.
Beni dövene yüz lira ver.
Elimde görmüş olduğunuz boks eldivenlerini insanların önüne şu şekilde bak atacağım.
Abi köpek geldi.
Aynen köpekle sen de o dur wait wait bro Tarçın sana mama getireceğim ama. Bir dakika boyunca beni pes ettirebilirlerse veya knockout ederlerse onlara yüz lirayı çıkartıp vereceğim arkadaşlar. Türkiye'de yine yapılmamış bir içerikle birlikte karşınızdayım. Eğlenceye ortak olmak istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler. Arkadaşlar bu arada ben on yıldır hiç kavga etmiyorum. Hiç daha birisine vurmadım. Benle kapışan olmaz galiba Antalya'da ya. Dayak yersek sen beni bırak tamam, beni dövsünler sen kaç.
Bıçaklanma da.
Hanginiz?
Ne yapacağız?
Boks. Bir dakika beni pes ettirirseniz yüz lira alıyorsunuz. Burada bir yüz lirayı vereceğim gibi arkadaşlar da bakalım. Daha önce hiç kavga ettin mi? Tamamdır abi. Şöyle selamlaşalım.
Got you against the ropes. Raising my fist up to show the world. Got you against the ropes. Forcing you into a full quarter choke. Got you against the ropes. You see my belt made of gold. Got you against the ropes. You got no claim to my throne. Yeah, we both know that they calling me king. You gon' hear them all shout my name. Whenever you hear that final bell ring, you got no say in this place that I'm in. No claim can be staked here. Can't even come here. Everyone knows that you hitting the floor. Just the first round. Word from the crowd. Face to the mat cause my chorus is loud. Got you against the ropes. Raising my fist up to show the world. Got you against the
Emre abi gerçekten hakkını verdi. Hocam yüz lirasını verelim. Teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.
ropes.
Kabile bize bıçak çekmezse iyi kanka. <laughs> Vallahi bak.
Rolling back. You ready to take?
Çok iyi. Normal dövüşeceğiz. Teke tek. Nerelisin abi?
Ben Suriyeli.
Bir dakika tamam mı? Bir dakika. Kazanırsan yüz lira veriyorum.
My stare is so cold, your body just froze. Blood in your mouth, eyes on my crown. Don't you forget I'm the king of the round. Yeah, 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 yeah. Got you against the ropes.
yüz lira verelim hocam. Bayağı savaştı çünkü.
Got you against the ropes.
<laughs> Denize atacaktın sen Suriyeli diye onu.
Ya biliyor musun, kıyamadım insanlara ya. Gerçekten, yoksa bayıltacaktım onu da. İki kişiyle boksumuzu yaptık. Daha henüz nakat eden yok ama biz mücadeleleri için onlara yine hakkını veriyoruz. Umarım bugün bir boksöre denk geliriz de şöyle güzel bir boks maçı yaparız.
<laughs> İnsanlar ondan korkuyor. Döversin diyor. Baksana hayvan gibisin.
Şu kıza yaptıracağım ya. Merhaba.
Boks yapıyoruz.
Ne yapayım?
Boks. Birlikte boks yapacağız, yüz lira veriyoruz, kazanıyoruz.
Beni öldürmek istiyorsun ha?
Hadi.
Tamam, öldürme, tamam mı?
Tamamdır. Öldürmem, evet. Bu arada isminiz neydi?
Güzel.
Güzel. Adı güzel, kendisi güzel de şimdi boks yapacağız arkadaşlar. Kazanana yüz lira veriyoruz. Hocam bir süreyi başlatabilir miyiz? Boks.
Allah'ım, <laughs> gittim, bay bay.
To show the world, got you against the ropes.
Sen vurabilirsin, sana serbest.
Forcing you into a four quarter choke. Got you against the ropes. You see my belt made of gold. Got you against the ropes. You got no claim to my throne. Yeah, we both know that they calling me king. You gon' hear them all shout my name. Whenever you hear that final bell ring, you got no say in this place that I'm in.
Vallahi.
No claim can be staked here, can't even come here. Everyone knows that you hitting the floor.
Şimdi ben de
Just the first
Oh, biraz masaj.
got you against the ropes. Raising my fist up to show the world. Got you against the ropes.
bizden yüz lira kazandım.
Gerek yok. Yoruldum.
Abla yüz lira da almadı. İyi, güzel, güzel.
Dövdü lan seni.
<laughs> Kekolar var, kekoları yap.
Aynen, kırmızı gömlekli hedefimiz.
Send out the message.
Abi aşırı kavgacı. Bak hiç gelme aç.
Kanka gel, yüz lira veriyoruz bak, yüz lira.
Görkem.
Görkem kardeşimle yapacağız.
Dayak yiyeceğim şimdi onu ben biliyorum da. Sokak kavgası dayı.
Yine sokak kavgası yapabilirsin. Görkem beni korkutuyor. Az teke teke çıkmamış gibi. Bir tane yüz lira versem bir tane kahve alabiliyor.
Ekonomi çok kötü. Evde kal Türkiye.
<laughs> Dön dön dön. Oo, hızlı başladık. Fazla hızlı girişmeyelim. Tabii kötü olabilir.
Abi sana geçiyorum.
Sen geçireceksin. Sen geçireceksin.
Tamam. Son beş saniye.
Tamam. Biz. Güzeldi.
Son on saniye haydi.
Arkadaşlar insanlara bir yüz lira verelim. Hak ettiler. Sağ olasın Reis katıldığın için. Eyvallah. Bir şey olmaz yanasın.
Sağ olun.
Rica ederiz. Ben bayılmak istemiyorum ya. Ama nasıl engelledim değil mi bayağı?
Güzel güzel de gardı kapatmıyorsun bak. Sürekli şu şekilde giriyorsun yani. Şu. Biraz gardı kapat öyle gir yani. Sürekli aşağıda olduğu için hep kafanı vuruyor. Tokat atıyor, bir şeyler yapıyor. Ama üstte olduğu zaman hem mideye hem kafayı kapattığın zaman ayaklardan destek alıp o şekilde vurursan bu şekilde gardı vurmuş oluyor.
Evet.
Ama gardı indirip de vurursan kafana gelme olasılığı biraz daha yüksek.
yüz lira dağıtıyoruz. Bir, bir dakikalık boks.
Yok.
Eldivenleri giyiyorsunuz.
Tamam mı?
Bir dakikalık.
Sen yaparsın kral ya.
Gel reis. Sen neresin abi?
Ben Adana Ceyhan.
Oo.
Oo, bayıltacak seni.
Ben bir korktum bak. Adana Ceyhan'a buradan selamlar olsun. Nasıl denk geldik ya? Bir şey söyleyeyim. Şimdi gidemiyoruz da biliyor musun? Bir dakika.
Ozan yapmasan mı?
Bir dakika hocam, süreyi başlattık mı?
Hadi üç, iki, bir, başla.
Tamam.
Gardını kapat Ozan. Gardını kapat.
Yoruldun mu? Abi sağ olasın. İsmin neydi abi tekrardan? Yılmaz.
Ozan memnun oldum.
yüz lira verelim abi Adana Ceyhan'a.
Eyvallah kardeşim, sağ ol.
Hakkını helal et abi, görüşürüz.
Helal olsun, sen helal et. Ne demek?
Yanlışımız olduysa affola.
Ne demek?
Yani çok fazla hızlı vurmak istemiyorum. İçeri girip dalmak istemiyorum. Ama dalıyorlar bana, sıkıntı yok. Son bir kişiye ihtiyacımız var. Boks yapıyoruz. Bir dakika boks yapacağız. Siz üçünüz, ben tek abla.
Ne vereceksin?
yüz lira.
Hadi canım. Onun için dövmem seni.
Vallahi billahi. Sen Creed üç izledin mi? Creed üç.
Hayır.
Boks filmi izledin mi?
Ama şey izledim, asla pes etmeyi falan. Diğer.
Oo işte abi onun gibi. Vuracak kafasına gözüne ne gelirse tak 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 tak.
Tamam hadi bir, başla.
Adam.
Ozan güzel kapanıyor ya. üç, iki,
Al verelim sana yüz lirayı da.
Yordun beni. Yok canım ya.
Bak adam gibi adam.
Onu başkasına ver.
Tamamdır abi. İçeri mi gideyim? Burada bir şey değil.
Şu ortada söyle ya.
Var mı boks yapmak isteyen? yüz lira veriyoruz. Bir dakika yüz lira boks. Var mı yapmak isteyen?
Kral boksörsen seni arıyoruz vallahi bak.
Değilim valla değilim.
<laughs>
Vallahi sabahtan beri bak altı kişiye yaptık, daha bir şey çıkmadı. yüz lira veriyoruz. Var mı boks yapmak isteyen? yüz lira. Yok arkadaş, bir boksör yok vallahi billahi. Ee, boks yapabilir miyiz? İkiye tek. Paşa Evet tamam.
Al baştan.
Kanka bize Adana Ceyhan gibi lazım. Direkt o adam gel lan yapalım falan filan dedi ya. Hiç böyle birisine sinirlenmedin mi? Bir erkek arkadaşına veya bir kıza.
Sinirlendim.
Ha, onu düşün.
Sevgilim aldattı, onu düşün.
Onu düşün, bir tane vur, tamam, bir tane vur.
Geber inşallah. Öl. Allah bin belanı versin seni.
Rahatladın değil mi bir? Bunu arada bir yapalım.
Evet, çok sağ ol.
Sen gel beni döv. Sen gel bizi döv.
Ve hatta direkt size abone olacağım. Ozan Kuşcu kanalına seneye kadar beş milyon abone yapmazsanız gelirsiniz döverim.
Sen Ispartalı mısın? Geber inşallah. Al. Taş bulsa taş atacak vallahi billahi. Bir dakika içinde beni nakavt edersen veya pes ettirirsen yüz lira veriyorsun.
Ben yok yok ben. Boks yok.
Ne var abi? Gel yapalım.
Futbol.
Türkçeyi nasıl biliyorsun?
Ben Türkçe bilmiyorum.
Türkçe bilmiyorum, konuşuyorsun ama abi.
Bilmiyorum. Yok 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 bilmiyorum bilmiyorum. Yalan söyle. Hadi. Hazır. Hadi.
iki, bir, başla.
Tamam. Oo, güzel. Gel buraya, gel buraya, gel, gel. Vaa, güzel. Korkun. Lan! Lan! Gel buraya.
Hadi Ozan hadi. Tamam.
<laughs> Aslansın, sağ ol. Ya ilk başta nasıl geldi abi, korkut diyor.
Güzel. Bak.
Kanka kafa, kafam morarmış.
Canavar.
Bak bak bak.
Çıktı, bir şey olmaz.
Ee, pis.
Aa, ağzı gitmiş.
Aa, dişi kanamış harbiden.
Allah Allah. Ben kadar çok ev böyle böyle.
Ha, anladım. Korku. <laughs> Saldırıyor. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Gerçekten Konyaaltı sahilinde eğlendiğimiz, bazen dayak yediğimiz, dayak attığımız güzel bir video oldu. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Türkiye'de olmayan değişik içerikler için abone olun. Kanalımız gittikçe büyüyor. Öpüyorum sizleri. Görüşmek üzere. Buradan da Fırat hocama çok teşekkür ederim. Buradan Mert'ye de çok teşekkür ederim. Sağ olasın kardeşim, hiç yalnız bırakmadığın için.
Her zaman. Teşekkür ederim. Çok güzel boksu. Ben çok beğendim vallahi.
Cim videosundan. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz bir ayrıntıyı unutmamışsınızdır. Elimizde son yüz liramız kaldı. Biz de Antalya Pet'e geldik. Ne haber abi, nasılsın?
İyiyim, sen de iyisin.
İyi abi, teşekkür ederim. Ben gözden parayı çıkardım. Bu bizim paramız. Hep birlikte kazandık bunu. Abi bir elli liralık kedi, bir elli liralık da köpek maması.
Hemen verelim.
Verelim. Parayı gözden çıkardık. Bunu da bu şekilde harcayalım.